Şimdi önemli olan Suriye Geçici Hükümeti Başkanı Abdurrahman Mustafa'nın açıklamalarıydı. E, diyor ki neye mal olursa olsun biz bu terör koridorunu engelleyeceğiz. Engelledik dedi hatta. Bunu nasıl yorumlamak lazım? E, yani şimdi Suriye'de geniş çaplı bir savaşa sürüklenecek mi olaylar? E, asıl hedef diğer tarafta Şam mı? Türkiye ile ilgili olan kısmı da elbette merak ediyoruz. Cihan Hocam e, dilerseniz sizinle başlayalım. E, özellikle Suriye Milli Ordusu'nun e, bu hareketini siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi şu şekilde değerlendirmek gerekir. Şimdi birincisi e, Tel Rifat'tan e, Münbiç'e doğru yapacakları bir koridorla aslında bir terör koridorunu devam ettirmek. Aslında tabii e, aslında e, hedef şu şekilde, demin de e, belirttiğiniz gibi aslında şuradan e, şuraya doğru bir e, nasıl söyleyelim, şurayı birleştirmek.
Gösterebilir misiniz hocam rica etsem?
Şimdi burayı birleştirdikten sonra Tel Rıfat biliyorsunuz aslında e, terör örgütünün olduğu nokta, yer.
Evet.
Yani hep şeyi konuşuyoruz, Fırat'ın e, doğusunu konuşuyoruz, orada var ama aslında Tel Rifat'ta ve Halep'in de biliyorsunuz Eşrefiye ve e, Şeyh Maksut mahallelerinde, iki mahallede de e, yer alıyorlar.
Hı hı.
Şimdi hedef bence şu şekildeydi. Bu güç boşluğundan özellikle yani şunu belirtmek gerekir. üç gün dört gün öncesine kadar aslında bir statüko oluşmuştu.
Evet.
İşte Suriye Milli Ordusu'nun bizim güvenli alanlarımız, işte Fırat'ın doğusunda Y P G terör örgütü, Amerika, işte Suriye rejiminin olduğu yer ve İdlib'de de diğer muhalifler. Şimdi bu güç boşluğunda tabii ki herkes e, bir pozisyon almaya, kendi nasıl söyleyelim, bu yaşanmışken terör örgütü de bunu nasıl fırsata çevirim e, mantığı gidiyordu. Muhtemelen şu şekil bir yay çizeceklerdi. Münbiç'le Tel Rifat'ı bağladıktan sonra belki hatta Halep'e ve daha sonrasında da burada Afrin'e doğru belki ileride tekrardan bir saldırı düzenlemek. Çünkü zaten Tel Rıfat bölgesinden hem Afrin'e hem de maalesef buradan bizim sınırlarımıza gelip terör saldırıları düzenliyorlardı.
Hı hı.
E şimdi buradan da burayı birleştirdiğiniz zaman aslında şöyle bir durum var. Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı ile aslında o bir teröristan koridoru vardı. Bu zaten e, bir şekilde nasıl söyleyelim paramparça edilmişti. Fakat şimdi ona sanki bir alternatif e, güzergah çizilme e, planı oluşturulmuştu.
Hı hı.
Fakat onu da buradan Suriye Milli Ordusu fark ettiği için kesti. Eğer kesmeseydi aslında bu hat. Şimdi şöyle bir koridor biz belki tehayyül ediyoruz ama siz bu koridoru e, çizdiğiniz an bu bölgeyi de kendinize e, kontrolünüze altına almış oluyorsunuz.
Evet.
Yani bu toprağı da kendinize katmış oluyorsunuz. E, bunun sonucunda da belki Halep, daha sonrasında da Afrin'e karşı saldırılar. Yani en kötüsünde bile şu şekilde düşünmek lazım.
Evet.
Ee, burada sürekli bir terör saldırıları olacaktı.
Hı hı.
Suriye Milli Ordusu bunu fark ettiği için buradan bir e, kesme harekatı yaptı ve Gördüğümüz kadarıyla da başarılı oldu. Aynı zamanda da aslında Tel Rifat'ta böylelikle buradan da diğer muhaliflerin girmesiyle bir çemberin ortasında kalmış oldu.
Kalmış oldu. Merve Hocam, peki şimdi e, şu söz de bence çok önemliydi. Neye mal olursa olsun devam edeceğiz dedi ya e, Suriye Geçici Hükümet Başkanı. E, bu noktada da e, terör koridorunu biz engelleyeceğiz. İşte Rakka Halep yolunu tamamen keseceğiz dedi. Bunu nasıl yorumlarsınız? Yani bu noktada böyle e, bir açıklamanın yapılmış olması, kesin bir açıklama. Yani neye mal olursa olsun sözünü nasıl değerlendirmek lazım bu taraf için?
Ya Merve Hanım, işte Cihat Hocam'ın da anlattığı gibi şimdi buradaki terör alanını yok ettiğiniz zaman istikrar alanı sağlanacak. Az önce hep insan odaklı dedim ya, ben biraz öyle bakıyorum.
Evet.
Yani Cihan Hocam siz de yokken <laughs> bahsetmiştim, ondan şey vurgu yapayım.
Yok, <laughs> buyurun hocam.
Buyurun.
Şimdi bu bölge içerisinde bu açıklamaların olması bizim için önemli. Çünkü terör konusu sadece dediğim gibi bizim değil. Bölge halklarının ve Suriye'nin haricinde Irak, İran halkı aynı şekilde diğer alanlar için de çok geçerli bir şey.
Hı hı. Buyurun bu arada yine gösterin hocam.
Şimdi burada çok ufak bir alan belki görüyoruz ama az önce de bahsettiğim gibi şu ana damarların da kontrolünü sağlayacakları için buradan çıkmak istemeyecekler.
Hı hı.
Burası aynı zamanda P K K, Y P G ya da işte P Y D için kırmızı çizgi. E ne yapıyorlar? Buradan o hocamın bahsettiği gibi şu alanı sağladıklarında o zaman Türkiye'nin yaratmaya çalıştığı o istikrar noktası da tehlikeye girecek.
Hı hı.
Ama aynı zamanda bizim şunu da görmemiz gerekiyor. Özellikle haritanın şu kısımlarına baktığımızda şimdi neden burası sarı? Burada aynı zamanda enerji de var Merve Hanım.
Evet.
Enerjiyi de kontrol etmek istiyorlar. Şimdi biz bölgeye sadece e, teritoryal alan olarak görmemeliyiz. Aynı zamanda burada enerji hatlarının kontrolü için önemli yerler var.
Hı hı.
Buradan beslenen bir yapı olduğu için ne yapıyorlar? Bunu da ellerinden bırakmak istemiyorlar. Çünkü bir enerji terörü yaratıp sistemde bunu kendilerine mali kaynak ya da denetim alanı olarak yaratmak istiyorlar. Amerika'nın desteğinde de biz bu enerji konusunu gerçekten dikkate almalıyız. Bu bölgeye boş yere gelmiyorlar ya da bölgede boş yere bir e, teröristan odaklı antite oluşturmaya çalışmıyorlar.
Hı hı. Peki şimdi P K K, P Y D'ye karşı da Suriye Milli Ordusu'nun bu hamleleri gerçekleştiğinde yine Y P G'ye karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin tepkisi ne olur bu bölgede?
Şimdi Amerika'nın burada büyük ihtimalle yaklaşımı yine kendi çıkarlarını maksimize etme olacak. Çünkü sizin belirttiğiniz işte o açıklamada ne olursa olsun terör sorunu, sorunu bitecek deniyor.
Hı hı.
Terör biterse bizim kalkınma girişimi gibi işte şu e, hatları da ne yapacağız?
Kalkınma Yolu Projesi. Hı hı.
Kontrol altına alacağız ve bölgenin kaynakları bölge halkı için kullanılacak. Yani esas da buradaki temel sorun istikrarı sağlayıp sağlayamama ya da ne kadar izin verilmesi sorunu.
Hı hı.
Buradaki bütün kaynaklar bölge halkı için sağlanırsa o zaman bölgenin istikrarı, refahı sağlanacak. İşte e, yeni koridor savaşları ya da yeni rota savaşları da burada devreye giriyor. Burayı bırakmak istemeyen bir yapı var. Bunu da görmemiz gerek.
Hocam şu an burada o zaman bütün dengeler değişecek mi?
Evet, zaten uzun süredir Merve Hanım, hani biz eskiden B O P diyorduk, Büyük Orta Doğu Projesi, ama şimdi şunu görüyoruz biz Orta Doğu coğrafyası içerisinde neredeyse bütün alan Lübnan, işte Filistin, İran, Irak, Suriye, her yerde yeniden bir çizim söz konusu.
Evet.
Her yerde haritalar değişmeye başladı ve Suriye odağında görüyoruz bunu.
Evet.
Bu nedenle önemli. Mesela Irak'a bakalım. Irak hemen sınırını kapattı. Çünkü biliyor tehdit kendisine de yönelecek.
Hı hı.
İşte Türkiye neden dikkatli bir şekilde takip ediyor? Çünkü Türkiye zaten burada hani kartlar yeniden karıldı dediler ya.
Hı hı.
Kartlar zaten belirli. Karmadılar, çoktan kardılar, şimdi uyguluyorlar. Yani bunu görmek gerekiyor. Türkiye buna göre hareket ediyor. Ve buranın işte o değerli kaynakları bölge halkına aktarılması gerekirken, istikrar sağlanması gerekirken biz ne yazık ki Birinci Dünya Savaşı döneminin farklı bir versiyonunu görüyoruz. O zaman cetvellerle çizdiler. Bugün e, bu çizim artık farklı şekilde araçsallaştırılmış terör unsurlarıyla gerçekleşiyor Merve Hanım. İşte bunu görenler de ne yapıyorlar? Teröre izin vermeyeceğiz diyorlar. Burada ortak bir istikrar alanı yaratmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Türkiye ile ortak hareket etmesi gereken adımlar atılması lazımken biz Suriye'nin, Şam yönetiminin bu konuda yanlış bir yol takip ettiğini de görüyoruz.
Peki şöyle bir soru sorsam kısaca cevabını alacağım. E, H T Ş buradaki oyunu bozdu mu? Ya da e, muhalifler diyeyim daha doğrusu. Muhalifler burada yapılmak istenen oyunu bozdu mu yoksa e, birilerinin faydasına mı devam ediyor?
Şimdi muhalifler evet burada e, büyük ihtimalle yaşanan bu kaosun ve oyunun e, ne olduğunu anladılar ve işte biraz daha hani az önce insan e, odaklı diyordum ya, o şekilde yaklaştı.
Hı hı.
Ama şunu da görmemiz gerekiyor. Yani ben e, realist yaklaşan bir insanım.
Hı hı.
Yanlış anlaşılmasın kesinlikle. E, H T Ş'nin nasıl bir yol takip edeceği, evet bugün bu şekilde gidiyor. Ama yarın bir araçsallaştırma olur mu? Bizim her alternatifi, her riski göze almamız gerekiyor.
Hı hı.
Evet, e, Türkiye'nin burada özellikle muhaliflerle birlikte yaratmaya çalıştığı bir alan söz konusu olabilir ama onda da ihtiyatlı olmak gerekiyor. Çünkü bölge o kadar dengesiz ve o kadar araçsallaştırmaya müsait ki bizim her unsuru görmemiz gerek.
Evet.
Yani realist olmadıktan sonra burada mükemmel bir istikrar alanı yaratmak çok zor.
Evet, kesinlikle Türkiye'nin de bu konuda çok öngörülü davrandığını aslında söylemekte fayda var en baştan itibaren. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli bilgileriniz için.